2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak ve hocaların
Merhaba canlar, ben Yasmin hocanız. Hep denemelerin 10.suyla karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden soruların çözümüne başlıyoruz. Birinci soruda ne demiş? Kelimelerin tanımlarıyla aynıdır, doğru açıklanmıştır şeklinde. Çok klasik bir LGS'de kelime bilgisi sormaya yönelik bir soru tipi. Her sene mutlaka bir tane banko bu konudan soru geliyor çocuklar. O yüzden bence dikkatli okumalıyız ve benim kullandığım bir yöntem şu: kelimelerin yerlerini değiştiriyorum ben. Ayhan Sicimoğlu'nun sempatik üslubunu, sürükleyici ve ilgi çekici anlatımını herkes bilir. Renkli, ilgi çekici olabilir mi? Yani olabilir. Gazete gibi günlük okunan, gazete gibi her gün okunan, evet oldu, oldu. Sonrasında kaybolan bu yazıların bir kitap halinde bir araya getirilmesi, yani oldu, evet. Şimdi bla bla geçiyoruz burayı. Yunanistan'ın Ege'nin bu kitapta bir arada bulunması bir kazançtır. Buradaki kazanç galibiyet değil. O yüzden dördüncü sözcükle açıklanan anlamı birbiriyle uyuşmuyor. İkinci soruya geldik. Ahbap çavuş ilişkisi. Ne demek ahbap çavuş ilişkisi? Daha çok böyle insanların birbirlerinin tanıdıklarını bularak işlerini halletmek gibi. Üretimin ve tüketimin olduğu her yerde bir takım sıkıntılar vardır ve var olmaya da devam edecektir. Gerçek ve iyi olan şiiri kimse değiştiremez ama edebiyatta genelde bir seçim söz konusudur. Ahbap çavuş ilişkisinin olmadığı dergilere, yayın evlerine yönelmeli genç şair. Yani diyor ki genç şairler kendi eserlerini yayımlatabilmek için böyle daha çok birbirlerinin tanıdıklarını, kitaplarını basan yerlere değil de kendilerine fırsat tanıyan yerlere gitmeli. Kıskançlık ve çekememezlik değil, iyi niyet ve fedakarlık değil, anlayış ve hoşgörü değil, karşılıklı çıkar. Ahbap çavuş ilişkisi ne demek? Yani bugün sen bana yardım et, bugün ben sana yardım edeyim gibi. Bu da Denizli seçeneğine bizi ulaştırır.
Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda bizde bir şiir vermiş ve demiş ki fiilimsinin türcü özdeşi. İçimde telaşlı bir ipek böceği mendil örüyor yanaklarına. Bense martıların denizi öptüğü yerden, öptüğü burada sıfat fiil olarak kullanılmış. Gözlerini çekiyorum kıyıya, uzaklarda bir gül ağlıyor damla damla. Şu yıkılası dağlar, yani burada sıfat fiil var, aşağıda da sıfat fiil. Yıkılası dağ nasıl da yıkılası. Bulduk mu? Bulduk. Sen cevap veresiye kadar ben bütün işleri bitiririm. Şimdi burada asıya esiye eki var. Bu zarf fiil ekidir. Şimdi yukarıdaki ası esi ile karıştırabilirsiniz. Aradaki farkı şöyle bulabilirsiniz. Zarf fiiller cümlede sadece zarf tümleci yapar. Bakıyorum o da nasıl ya da ne zaman sorusuna yanıt verir. Ne zaman bitiririm? Sen cevap veresiye kadar. Bakın ne zaman sorusuna yanıt verdi, o zaman bu zarf fiil oldu. Alırken yine zarf fiil. Dikerek, arak erek yine zarf fiil. Bunların hepsi zarf fiil ama A seçeneğindeki ası, esi, yıkılası da arkasında da isim olduğu için sıfat fiildir. Dördüncü sorumuz bizim bir neyle ilgili? Yazım kurallarıyla mı, noktalama işaretleriyle mi? Evet, bakalım yazım kurallarıyla ilgili görünüyor. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren sayıları ayırmak için konur. Noktanın kullanımı, tamam. Bu doğru bir yazım mı? Yanlış, çünkü ortadaki ayı yazıyla yazdığımızda, yani harf sayıyla yazmadığımızda, yazıyla yazdığımızda aralara nokta koymamalıyız. O zaman hatalı bir örnek burada. Yani bir kesin var. Saat ve dakika için 21.30, bu doğru. Sayılardan sonra sıra bildirmek, 2. Mehmet olabilir. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Burada da hata var. Neden? Bazı kısaltmaların sonuna biz nokta koyuyoruz ama matematiksel ölçü birimlerinin sonuna nokta koymuyoruz. O yüzden 1 ve 4 hatalı oluyor. O da B seçeneğinde var. Tekrar ediyorum. Kilogram, metre, santimetre, milimetre gibi kısaltmaların sonuna nokta kullanmıyoruz. Matematiksel kısaltmaların sonuna nokta kullanmıyoruz. Bu yüzden cevap B seçeneği. Beşinci soru, bu başlık sorusu. Türkler evlerini ziyaret eden misafirlerine sürekli bir şeyler ikram ederek onları memnun etmek isterler. Tamam. Türklerin misafirperverliğinden bahsediliyor. Yemek daveti olmasa bile bir Türk'ün evinde yemeden içmeden oturmak mümkün değildir.
Geleneksel Türk evlerinde misafirlere önce kolonya verilir. Kolonyadan sonra şeker, çikolata sunulur. İkramlar diğer yiyecek ve içeceklerle devam eder. Türkler çay içmeyi çok sevdiklerinden misafirlerine de çay ikram ederler. Çayla birlikte mutlaka börek, kek ve kurabiye gibi yiyecekler de getirirler. Evet, yani Türklerin misafirperverliği burada anlatılmış. O da D seçeneğinde. Yani yemek kültürü değil, yemek kültürünün misafire sunulması anlatılmış. O da D seçeneğinde. Altıncı soruya geldik. Altıncı sorumuzda altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır. Yalnız kelimesi bütün gece yalnız kalmaktan, değil mi? Doğru. Yalnız kelimesi nereden geliyor? Yalından geliyor. O zaman I eki düşüyor, yalnız oluyor. Doğru yazılmış. Meksika'nın kuzeyinde dinozor değil. Nasıl olacak? Dinozor. Nereden kalsın aklınızda? İngilizcesinden. İngilizcesi dinosaur ya. Dinosaur. Yani orada da O harfi var. Burada da O harfi var. O yüzden burada yanlışlık var. Tıraş ığlıdır. Yaygın bilinenin aksine tıraşta ı vardır. Yani burada doğru yazılmış. Egzoz. Egzoz 2 Z ile yazılır. Egzoz ya da egzoz değil. 2 Z ile. Zoz, hani sanki arabadan zoz diye duman çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Aklınızda öyle tutabilirsiniz. Bu yüzden doğru yanıt B seçeneğidir. 7. soru. 2 numaralı cümle ile ilgili hangisi söylenebilir? İklim bilimcilere göre küresel ısınmaya bağlı olarak sıcaklıkların yükselmesi ve yağışların azalması Afrika'daki kakao üretimini olumsuz etkileyecek. Bir de birinci cümleyi okuyalım çünkü diyor ki birinci cümlede anlatılan durumla ilgili örneğe yer verilmiştir. Dünya genelindeki kakao üretiminin %70'ini karşılayan Afrika'da kakao ağaçlarının yetiştirilmesi için uygun alanlar 2050 yılına kadar hızla küçülebilir ve kakao çekirdeği üretimi 3'te 1 oranında azalabilir. Evet, birinci cümlede anlatılan durumla ilgili bir örneğe yer verilmiştir. Hayır, burada bir örnek yok. Deseydi ki mesela Afrika'nın işte Gana ülkesinde şunlar şunlar olmuştur deseydi olurdu. İkinci cümleye bakalım. Birinci cümlede bahsedilen olası sorunun nedeni üzerinde. Aynen öyle. <clears throat> Şimdi birinci cümlede ne anlatılıyor? Kakao üretiminin büyük oranda, 3'te 1 oranda azaldığını. Nedenmiş bu? Çünkü küresel ısınma ilgili yağışların azalması, küresel ısınmaya bağlı olarak yağışların azalması. O zaman B doğrudur. Birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen, tam tersi. Çelişen ne demek? Zıt. Oysa burada zıt değil, tam tersi. Birinci cümlede söylenen bilgiyi destekleyen bir ifade var. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı. Yo, bilimsel bir kanıtlama vurgulanmamış. O yüzden bu da yok. O yüzden de doğru yanıt B seçeneği oluyor. 8. soruya geldik. Bu metnin yazarı ile ilgili hangisi söylenebilir? Bir haftadır okumaya çalıştığım romanı sonunda bitirdim fakat okurken çok zorlandım. Nereye varacağını bilemediğim, okudukça uzayan ve anlam karmaşası yaratan uzun cümleler beni çok yordu. Bu cümlelerin bazıları o kadar uzundu ki neredeyse yarım sayfayı buluyor. Birileri uzun cümleler kurmanın edebi bir başarı olmadığını bu yazara anlatmalı. Bu metnin yazarıyla ilgili hangisi söylenebilir? Evet. Roman okumayı çok sevmektedir. Yani sadece bu romanı okumaya çalışmış. Buradan bir romanı okumayı sevdiğini söyleyemeyebiliriz. Okuduğu romanın konusunu sıradan bulmuştur. Konudan bahsetmiyor. Daha çok uzun cümlelerin karmaşasından bahsediyor. O yüzden B de olamaz. Okuduğu romanın yazarı hakkında bazı eleştirilerde bulunmuştur. Evet, olabilir bu. Romanda kullanılan dilin özgün olması. Yo, özgünlükten de bahsetmemiş. Daha çok çok uzun cümle kullandığı için edebi bir başarı değil bu demek istiyor. Bu yüzden de doğru yanıt C seçeneğidir. 9. soruya geldik. 9. soruda bazı atasözlerin açıklaması verilmiş ve hangisi değildir diye sorulmuş. Keder veya sıkıntı varken dostlar, akrabalar eğlenmemelidir. Evet. Yani bir göz ağlarken öbür göz gülmez gibi olabilir. Dost olan kimse diye söz acı da olsa insanın iyiliği içindir. Göremedim bunu. Görevini eksiksiz yapan, aracını iyi kullanan kimse kendisini kötü duruma düşmekten kurtarmış olur. Atına bakan ardına bakmaz. Yani burası A diyorum şuraya. Daha önce iyi bir konumda olan kişi bu konumu kaybettiğinde uygun olmayan yersiz davranışlarda bulunur. Zürefanın düşkünü beyaz giyer kış günü. D'yi de bulduk. Akrabalar eğlen bir göz ağlarken öbür göz gülmez. Çünkü hani akraba dediğin hani bir gözüyse öbürü de öbür gözüdür. Öyleyse ne geldi? Dost dostun eğerlenmiş atıdır. Ne demek dost dostun eğerlenmiş atıdır? Yani her eğerlenmek ne demek? Her an binip gitmeye hazır. O zaman dost dostun eğerlenmiş atıysa her an ona yardıma gidecek durumda olmak. Hani gel yardıma ihtiyacım var dediğinde neredesin hemen geliyorum diyebilecek konumda olmak demek.
Dost olan kimsenin söylediği söz ne? Dost acı söyler atasözü. Burada söylenen, açıklaması yapılan dost acı söyler. Bu yüzden de cevap B seçeneği. 10. soruya geldik. Öznel ifade. Öznel ifade neydi? Kişinin duygu, düşünce ve yorumlarını belirten ifadelerdi. 1925 yılında çark ve parçalardan oluşan ilk mekanik televizyon icat edildi. Bu bir nesnel cümle. İngiliz bilim insanı Frank Whittle 37 yılında jet motorunun ilk örneğini yaptı. Bu da nesnel bir cümle. Benzersiz bir buluş olan telefon Graham Bell tarafından icat edildi. Burada bir öznelimsi bir duygu katmış araya. 70'li yılların bilgisayar kullanıcıları verileri kaydetmek için disket kullanırdı. Bu da nesnel bir ifade. O zaman geriye ne kalıyor? C seçeneği benzersiz buluş diyor. İşin içine yorum kattığın anda o şeye dönüşür. Öznel cümleye dönüşür. 11. sorumuz neymiş? 11. sorumuzda düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler. Neydi onlar? Ama, fakat, ancak, lakin, yalnız, ancak, oysa gibi. Nerede var? Bakın oysa'yı gördük mü? 3. cümlede. Ve burada buna karşılığı gördük mü? 1 ve 3 oluyor. Doğru yanıt 11. soruda. 12. soru anlatım farklı bir kişi ağzından yapılmıştır. Neydi? Birinci kişi veya üçüncü kişili anlatımlar var. Birinci kişi de ben veya biz, üçüncü kişi de o veya onlar yönünden anlatılıyor. Bakalım. Kadının biri havaalanında bekliyordu. Bu üçüncü kişi. Muhtar çınar ağacının gölgesine bir sandalye getirtmiş, sırtında sandalyeye yaslayıp köylülere bir şeyler anlatıyordu. Evet, yine üçüncü kişi. Gece Ömer geldi. Engin gibi kendisinde sıtmaya tutulmuş olabileceğini söyledi anneme. Annem kimin? Benim. Birinci kişi. Ben yine emin olmak için D'ye de bakıyorum. Burada oturup biraz dinleneyim dedi. Büyük kubbeli serin divan bugün daha sakin, daha gölgeliydi. Pencerelerinden süzülen mavi mor sincap rengi bahar aydınlığı çinilerin yeşil derinliklerinde birikiyor, koyulaşıyordu. Bu da üçüncü kişi olduğu için doğru yanıt C seçeneğidir. 13. soruya geldik. Masalımı yaş grubuna uygun şekilde seçer. Hangi sorunun cevabıdır diye sorulmuş. Zihnimde kodlama tekniğiyle hafızama nakşederim. Masalımı seçer, hafızama nakşederim. Sonra hangi materyali kullanacağımı belirlerim. Bu kimi zaman bir tekerleme, kimi zaman bir kukla, kimi zaman da müzik aleti olur. Görsellik neredeyse yok denecek kadar azdır benim anlatımlarımda. Ben sözümü jest ve mimiklerimi kullanarak dinleyicilerin zihnine bir kafa sineması kurarım. Çünkü masalımın dinleyicinin hayal dünyasında şekillenmesini isterim. Kulağımda kukla, müzik aleti, ritim çubukları, ziller sadece bu hayal dünyasını daha iyi şekillendirmeye yarar. Peki şimdi ne anlatılmış daha çok?
Burada bir masal anlatıcısı biri var ve bu masal anlatıcısı masalını anlatırken aslında hayal dünyasında seyircinin şekillendirmesini istiyor. Bunun içinde kukla gibi, müzik aleti gibi, ritim çubukları gibi şeylerden faydalanıyor. Bakalım, masal anlatırken görsel bir hazırlık yapıyor musunuz? Olabilir. Masal dinleyicileriniz genellikle hangi, hiç yaş grubundan bahsedilmemiş. Yaş grubunu uygun şekilde seçer dedim de ama hangi yaş grubu olduğu söylenmemiş. Masal anlatırken kullandığınız materyallerin özellikleri. Materyalleri söylemiş ama bunların özelliklerinden bahsetmemiş. Dinleyenlerin edindiği kazanımlarla ilgili neler söylersiniz? Dinleyenlerin edindiği kazanımlardan da bahsetmemiş. O zaman doğru yanıt A seçeneği oluyor. Görsel bir hazırlık yapıyor musunuz? Yapıyor tabii. Kukla, müzik aleti, ritim çubuğu, ziller, hatta gölge. Nerede geçiyordu o? Kafa sineması diyor mesela. O hayali bir sinemadan bahsediyor. 14. soru bir tablo sorusu. Burada gezegenlerin birbirlerine olan uzaklıkları, özellikleri, uydu sayıları verilmiş. Peki bakalım. Güneş etrafında dönme süresi en uzun olan gezegen Uranüs'tür. Bakıyorum Uranüs'e. Uranüs. Güneş etrafında dönmeye bakıyorum. İkinci sıra 84. Var mı? Evet. Bakıyorum şu sıralamaya. Evet, en yok olur mu? Neptün var. Neptün var. Uranüs'ten büyük. Olmadı. Ortalama sıcaklığı en düşük olan gezegen Dünya'dır. Ortalama sıcaklığa bakıyoruz şurada. En düşük gezegen eksi 226 ile yine Neptün. Halkası olmayan gezegenlerden biri Neptün'dür. Olmayan demiş. Halbuki burada var demiş bakın. Bu da hatalı. Jüpiter en fazla doğal uyduya sahiptir. Jüpiter'e bakıyorum 63. Evet. Bir tek doğru olan ifade doğal uyduya sahip gezegen Jüpiter'in oluşu, diğerleri hatalı. Sebeplerini de üzerinde gösterdim. Düşünceyi geliştirme yollarından hangilerine başvurulmuştur demiş. Peri bacası kurak havzadan ve kırgı bayır yüzeylerinden çıkan, vadilerden inen sel sularının yeri aşındırmasıyla meydana gelen kaya oluşumu. Peri bacasının ne olduğu söylenmiş mi? Söylenmiş. Bu bir tanımlama. Devam ediyorum. Oluşumunda birçok doğal olayın etkisi vardır. Yağmur, kar, sel suları ve rüzgar bu doğal olayların başında gelir. Örnek vermemiş mi?
Vermiş. O zaman bu da ne oluyor? C seçeneği oluyor. Tanımlama ve örnekleme oluyor. 16. sorumuz bir şifreleme sorusu. Polibus şifreleme sisteminden bahsedilmiş. Harfler sayılarla eşleştiriliyor. Bunlar da ilk başta harfin bulunduğu satır, sonra da sütun bulunuyor. Şimdi harfin bulunduğu satır, harfin bulunduğu sütun. Bu şekilde düşünelim. Hiper kelimesine bakıyorum. Harfin bulunduğu satırda ne var? 2. Sütunda ne var? 4. İ harfi satırda ne var? 2. Sütunda ne var? 6. P harfine bakıyorum. Satırda ne var? 4. Sütunda ne var? 2. Ay 42 bakın şurada. Tekrar yazalım, güzel yazalım. E harfine geçtik. Satırda ne var? 1. Sütunda 6 ve R harfinde satırda 4 var. Sütunda ise 3. Bu yüzden de doğru yanıt D seçeneği. Yani şimdi şöyle bir takılma olabilir. Yani bu soruya geldiğinize göre şu şekilde takıldınız. Her harf önce harfin bulunduğu satır, sonra sütun. Yani satırla sütunu karıştırmışsınızdır muhtemelen. Harfin bulunduğu satır, harfin bulunduğu sütun. Yani bu şekilde gitmesi gerekiyor. 17. soruya geldik. 17. soruda bir asıl anlatılmak istenen sorusu, yani bir ana düşünce sorusu. İnsan davranışlarının iklim değişikliği üzerindeki etkileri olduğu bir gerçektir. Çevresel etkiyi azaltmak için önce evlerdeki sistemler sorgulanmalı. Daha az araba kullanmak, ekonomik ampullere ve ledlere geçmek, su tasarruflu makineler kullanmak gibi çok değişiklik yapılabilir. Tüm bu değişiklikleri dünyada yaşayan 8 milyara yakın insanın onda birinin yaptığı düşünüldüğünde nasıl bir fark oluşacağı tahmin edilebilir. Gıda atıklarının azaltılması da iklim değişikliğinin etkilerini hafifletme konusunda herkesin sorumluluğu haline geldi. Yani burada asıl anlatılmak istenen artık tasarruf, tüm dünya insanlarının tasarruf yapması gerektiği anlatılıyor. Bakalım hangisine uygun şık bulacağız. İnsanlar çevre kirliliği konusunda duyarsız davranmaktadır. Asıl anlatılmak istenen bu değil. Gıda atıkları günümüzün en büyük problemi haline gelmiştir. Yalnızca gıda atıklarından bahsedilmiyor. Kaynakların verimli kullanılmasından da bahsediliyor. O yüzden B seçeneği de olmaz. Teknolojinin gelişimi küresel ısınmadan çok bahsedilmemiş burada. İnsanlar günlük alışkanlıklarını değiştirerek iklim krizini en azından hafifletebilir diyor. O da D seçeneğinde var.
18. soruda bir 3 renk yumurta var. Ama aşağıda yumurtaların içinden çıkan üçü de aynı. Gözler hangi renk olursa olsun gözyaşları hep aynıdır. Güzel. Akıllı insan bütün yumurtalarını aynı sepete koymaz. Yani bu tedbirli olmakla ilgili bir şey. Hani tek plan yapma, B planı olsun gibi. Gerçek dost gölge gibidir. Asla peşini bırakmaz. Yok, bununla alakası yok. İyi olmak kolaydır, zor olan adil olmakla da ilgisi yok. Yani burada şunu söyle, aslında insanların ten rengi ne olursa olsun değil mi? Burada 3 tane farklı yumurta rengi var. Aslında içimiz aynı, hepimiz ortak olarak insanız demek istiyor. Bu da A seçeneğinde var. 19. soruya geldik. Hangisinin örneği yoktur? Geçerek demiş. Bakın bu bir zarf fiil. Arak erek ekini almış. A yazdım buraya. Geçti demiş. Bu bir çekimli fiildir. Baktım çekimli fiildir. D diyorum buraya da. Uzayıp giden yine zarf fiil. Kenarındaki apartmanın içler acısı yoksulluğuna baktım. Zangır zangır bir tren geçti damarlarımdan ve bu tren dönmeyeceğini. Acak ecek sıfat fiil almış. Bu da B'dir. A'yı buldum, D'yi buldum, B'yi buldum. Ne kaldı geriye? C kaldı, isim fiil. Burada yok. Bildiğim de bu arada sıfat fiildir. C yani isim fiil yok. Örneği yok. Geldik son sorumuza. Kara tren homurdana homurdana yaklaştı istasyona. Şimdi hangi duyuyla ilgili ayrıntı vardır demiş. Yolcuların bir kısmı trenin durmasını beklemeden perona atladı. Bir insan seli görünmez bir mıknatısın çekimine kapılmışçasına aktı. Takım elbiseli adamlar hızla istasyon çıkışına ilerlerken sarı giymiş hanımlar vagondan birer birer indi. Peronun çıkışında bir ayakkabı boyacısı siftah yapmak üzere. Yani bunların tamamı tek bir ayrıntı olduğu için, yani tabii görme duyusu olsaydı görme olacaktı ama görme olmadığı için homurdanmak nasıl anlaşılır? İşitmeyle. İnsan seli olabilir. Takım elbiseli adamlar hızla istasyon çıkışına ilerlerken birer birer indi. Evet, burada işitmeyle ilgili bir ayrıntı var. Eğer dediğim gibi görme olsaydı görme duyusuyla ilgili ayrıntı var diyecektik, hepsi için geçerli. Evet, 10. denememizin çözümleri de bu şekildeydi. Her videonun sonunda söylediğim gibi umarım 11. denemede benimle buluşmazsınız. Neden? Çünkü sonuçlarınızın tam çıkmasını isterim. Ama tabii ki ufak tefek aklınıza takılan, bu soruyu doğru çözdüm ama nasıl doğru çözdüm acaba deyip gelmek isteyenler için de Takıldığınız sorular için de Yasmin hocanız burada. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.